Merhaba, bugün bir şeyleri kazanmak uğruna neleri kaybettik bir bakalım mı? Bazen içimizde bizi öldürücü çalışma isteği, o para hırsı, böylece geçen 1, 2, 10, 20 yıl. Yıllar ilerledikçe ağırlık omuzlarına daha çok biniyor insanın. Meğer başarılı bir yolda yürüdüğünü sandığı halde başarısızlığa doğru dört nala koşuyormuş da haberi yokmuş. Başkalarının gözünde iyi yaşıyor görünürken hayat ayaklarının altından akıp gidiyormuş. Başarı zamanımızın efsunlu kelimelerinden birisi. Herkes onu istiyor,onsuz bir hayatın boşa yaşanmış bir hayat olduğunda nedense hepimiz hemfikiriz. Başarılı insanları alkışlıyoruz. Sahip oldukları güç onlar kadar bizim de başımızı döndürüyor. İyi ama maddi dünyada çok kazanmış ve daha başarılı insanların hayatları neden maddi dünyada başarısız ama manevi ve ruhsal dünyada çok şeyler yapmış insanlardan daha değerli olsun ki? Niye bir şirketin CEO'su insanlık için canla başla çalışan bir kimseden daha kıymetli olsun ki? Okullar, puanlar, rütbeler tamam, çalışmak iyidir ama ondan daha iyi olan şey insanlığın hayrına çalışmaktır. Sizin ulaştığınız şeyi başkasına ne kadar dağıtabildiğinizdir önemli olan. Bir başka insanda taklit edebileceğimiz şey önce onun ahlak ve fazileti olmalı. İnsanlara şu soruyu yöneltmek gerekiyor. Kazanırken neyi kaybettin? Yalnızca ilerideki bir hedef için yaşamak sığ bir şey değil mi? Yaşamı dağın tepesi değil, eğimleri ayakta tutar. Her şeyin büyüdüğü yerdir burası. Unutma. Başarı dağın zirvesinde değildir. Dağa tırmanan yoldadır. O yolun tümseklerinde durup nefeslenirken gözün eriştiği manzarada ve ufuktadır aslında. Başarı bazen her şeyi doğru yapmakla değil, yanlış gidenleri nasıl ele aldığımızla gelir. Yenilgimizi değiştirmeye, kendimizi fark etmeye zorlar. Neyi daha iyi yapabilirim sorusunu sormaya başladığımızda öğrenmeye de başlamışız demektir.